Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler için Senden Daha Güzel dizisiyle geldik. Senden Daha Güzel dizisinde neler oluyor, neler yaşandı, çok güzel bölümleriyle ilerlemeye devam ediyor. Senden Daha Güzel dizisinden şimdi neler olacak? Emir Efsun'un yaptıklarını öğreniyor ve Efsun'un yanına giderken Efsun da onun yanına geliyor. Birbirlerine çok sinirli bakışla ve dizi bitiyor. Evet arkadaşlar, Emir ve Efsun şimdi ne olacak? Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Kanalımda takipte kalmayı unutmayın.